II. Abdülhamid, Osmanlı İmparatorluğu'nun 34. padişahı, 113. İslam halifesi ve çöküş sürecindeki devlette mutlak hakimiyet sağlayan son padişahtır. İmparatorluğun modernleşmesine yönelik en önemli gelişmeler II. Abdülhamid tarafından gerçekleştirilmiştir. Bürokraside yapılan reformların yanı sıra Bağdat Demiryolu ve Hicaz Demiryolu'nun inşası gibi devasa projeler bu dönemde yapıldı. Aynı zamanda eğitime geniş yer ayrıldı. Hukuk, sanat, ticaret, inşaat mühendisliği, veterinerlik, gümrük, tarım ve dil okulları dahil olmak üzere birçok mesleki okul bu dönemde kuruldu. İmparatorluk genelinde ilk, orta ve askeri okullardan oluşan eğitim ağını genişletti. Osmanlı Devleti'nde ilk düzenli posta teşkilatı bu dönemde kuruldu. 31 Mart 1876'da tahta çıktı ve 31 Mart vakasından kısa bir süre sonra 27 Nisan 1909'da tahttan indirilene kadar imparatorluğu yönetti.